Sizlerle birlikte FIFA'da temel ikon paketi alacağız. Umarım rezil olmayız yani. Şu an ben alacağımı aldım. İşte oyuncular aldım. Vereceğim şimdi bunları. Ekleyelim. Almak için arkadaşlar burada 80 artı kalecileriniz olması lazım 5 tane. 80 artı defansınız olması lazım. İşte sonra 500 bin paranız olması lazım. Bir de 80 artı 10 tane oyuncunuz olması lazım. Hemen hızlı ekledik işte. Takas dedim. Hadi bakalım, bismillah. Ben gözümü kapatıyorum arkadaşlar. 86'lık Gullit geldi. Satarız. Evet, artık ekleyeceğimiz yok yani. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.